Kahramanmaraş'ta sivil toplum kuruluşu temsilcileri, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin TUSAŞ yerleşkesini hedef alan terör saldırısına tepki gösterdi. Kahramanmaraş Platformu'nca yapılan çağrı ile Türkoğlu ilçesindeki TUSAŞ üretim tesisi yerleşkesi önünde toplanan bir grup, burada "Kahrolsun PKK" sloganları atıp çeşitli marşlar çaldı.
Sıra bize gelecek diyoruz.
Grup adına konuşan Hacı Altun, TUSAŞ'a gerçekleştirilen hain saldırının yalnızca stratejik bir kuruma değil, ülkenin bağımsızlık ve güvenlik hedeflerine yöneltilmiş bir darbe olduğunu söyledi.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ merkezimize gerçekleştirilen hain saldırı yalnızca stratejik bir kuruma değil, ülkemizin bağımsızlık ve güvenlik hedeflerine yöneltilmiş bir darbedir. Bu tür saldırılar Türkiye'nin savunma sanayisindeki kazanımlarını baltalamak ve milli iradeyi zayıflatmak amacı güden alçak girişimlerin bir parçasıdır. PKK'nın bu saldırıdaki rolü örgütün ABD ve İsrail tarafından yönlendirildiğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Terör örgütü PKK yalnızca bir tehdit değil, aynı zamanda dış güçlerin Türkiye karşı stratejilerinde bir araç olarak kullanılmaktadır. Bu alçak örgütün bölgedeki huzuru bozma, Türkiye'nin stratejik hedeflerini engelleme gayesiyle hareket ettiği tescillenmiştir. TUSAŞ çalışanları bu hain saldırıya kahramanca bir duruş sergilemiş, milli savunma irademizi temsil eden cesur adımlarıyla saldırganların amaçlarını boşa çıkarmıştır. TUSAŞ ve benzeri milli kuruluşlar ülkemizin bağımsızlık mücadelesinin en güçlü dayanak noktaları olmaya devam edecek ve milletimizin tam desteğiyle güçlü bir Türkiye idealine giden yolda emin adımlarla ilerleyecektir. Evet, Kahramanmaraş platformuna bağlı STK'lar olarak biz bugün burada dedelerimiz Sütçü İmam, Rıdvan Hoca ve diğer büyüklerimiz gibi devletimizin ve milletimizin yanında sonuna kadar duracağımıza, TUSAŞ ve benzeri kurumları kanımız pahasına koruyacağımıza and etmişiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur Kahramanmaraş Platformu.
İkinci bir Fransız.